Hayatımıza sevdiğimiz şeyleri çekeriz. Karşılaştığımızda diğerlerinden farklı etki bırakanları. Kendimize bunlardan oluşan bir dünya yaratır. Tüm sevdiklerimizi, hobilerimizi, tatlarımızı, heveslerimizi ve tutkularımızı bu dünyanın tam ortasına yerleştiririz. Tam olarak merkezine. Böyle bir proje tasarlamanın peşine düştük. Şehrin en sevdiğimiz bölgesinin tam kalbinde. O bölgenin geçmişine selam veren, geleceğine heyecanla vizyon çizme cüreti gösteren. Santra. Modern ofis kulesiyle sektörün devlerini ağırlamaya, dikey ve yatay konut bloklarıyla hayatlarınıza ev sahipliği yapmaya, cadde çarşısı, kafeleri ve sosyal alanlarıyla şehrin yeni çekim noktası olmaya hazırlanıyor. Santra. İkinci etabın da tamamlanmasıyla birlikte bildiğiniz yerinde, Çayyolu'nun tam merkezinde ve sevdiğiniz her şey içinde.